Selamünaleyküm arkadaşlar. Nursel'den El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte iğneden tığa çevirmiş olduğum çok şık, çok zarif bir modelle geldim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Ben yine arkadaşlar iki zincirle tığ battımı hazırladım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, hemen yapılışına geçelim. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bir tane yuva yaptım. Tekrar 4 zincir yanındaki tığ battıya battım. Burada 2 tane boşluk oluşturdum. 1, 2 tane zincir çektim. Bir ilmek aldım. Yanındaki tığ battıya battım. 1, 2 defa da çıkardım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çektim. Buraya bir kirpik yaptım. Tekrar 15 zincir çekiyorum. 15 zincir çektim. Tekrar aynı kirpik yaptım. Aynı yere. Yine 15 zincir çektim. Tekrar aynı yere yine kirpik yaptım. Şu şekilde. 3 tane kirpik yaptım. 2 zincir çektim. Dibine değil yanındaki tığ battıya geçtim. Şu şekilde. Bunun arasına 5 adet boşluk bırakıyoruz arkadaşlar. 4 zincirle 5 adet tığ battı boşluğu bırakıyoruz. 5 tane boşluğumuzu bıraktık. 1, 2 zincir çektik. 1 ilmek aldık. Yanındaki tığ battıya batıp 1, 2 defa da çıkardık. Şimdi burada olduğu gibi 15 zincirle bu yuvanın içine 3 tane kirpik yapıyoruz. İlk kirpiğimizi yaptık 15 zincirle. Yine 15 zincir çektik. İkinci kirpiğimizi yapıyoruz.
Tekrar 15 zincir çektik. Üçüncü kipriğimizi de yaptık. 3 tane kiprik yaptık. 2 zincir çektik. Yanındaki tığ battıya indik. Yine 5 tane boşluğumuzu bırakıp devam ediyoruz. Bu ilk sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hemen ikinci sıramıza geçelim. Hemen diğer sıramıza geçelim. İlk yaptığımız kirpiğin içine ipimizi sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Buraya bir tane kiprik yaptım. Şu şekilde 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Diğer kipriğe geçtim. Buraya da 8 zincir çekiyorum. Yine kipriğin içine batıp buraya da bir kiprik yaptım. Şu şekilde. Tekrar 4 zincir çektim. Diğer kipriğe geçtim. Yine 8 zincirle bir kirpik yapıyorum. Bir zincir çekip koparıyorum. Şu şekilde tepelerine birer kiprik yaparak ilk sıramızı bu şekilde bitiriyoruz. Hemen diğerine de yapalım. İlkine ipimizi sabitliyoruz. 8 zincir çekiyoruz. Kipriğimizi yaptık. 4 zincir çektik. Diğer kipriğe geçtik. Buraya da 8 zincirle bir kirpik yaptık. Yine 4 zincir, diğer kipriğe geçtim. Yine 8 zincirle bir kirpik yaptım. İpimi kopardım. Burayı da yaptık arkadaşlar. Hemen ipleri temizleyip son sıramıza geçelim. Evet, başka renk ipimizi aldık yine. Şimdi burada da 8 zincirle yaptığımız kirpiğin pardon arkadaşlar. Tekrar yine aynı bu sarı yaptığımız kipriğin başına sabitledik ipimizi. Şu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çekiyoruz. Bu 4 zincirle yaptığımız araya battık. Şu şekilde. Tekrar 11 zincir çekiyorum.
Yine 4 zincirle yaptığımız köprüye battım. Tekrar 11 zincir. En sonunda yine bu sarı olan kipriğe dibine battım. Bir zincir çektim. İpimi kopardım. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapalım. Modelimizi bitirelim. Yine bu sarı olan yere 15 zincirle yaptığımız kipriğin dibine sabitledik. 11 zincir çekiyorum. Bu 4 zincirle yaptığımız araya battım. Yani üzerinden geçirmiş oldum. Tekrar 11 zincir. Tekrar bu araya battım. Yine 11 zincir çekiyorum. En sonunda yine sarı olan kipriğe battım. Bir zincir çekip ipimi kopardım. Hemen şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar, modelimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi çok şık, çok sade bir model. Şöyle ütülenmiş halinde göstereyim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.